BARIŞ AKIN Emlak Ofisi'nden herkese merhaba. Bugün sizlere Didim Akbük'te site içerisinde tam müstakil, denize 700 metre mesafede 5 milyon 750 bin liraya çok güzel bir villanın tanıtımını yapacağız. Şu anda giriş kısmındayız hemen. Villamız şurada, gösterelim sizlere. Buradan sitenin içinden bile full deniz manzarasına sahip villanın özellikle teras kısmını göreceksiniz. Teras kısmında inanılmaz güzel bir manzaraya sahip. Çok geniş bir veranda alanına sahip. Hemen villamıza doğru geçiş yapalım. Bu sağda gördüğümüz villa, hemen önümüzde iki blok daha var. Üst kısımda bir iki blok daha var. Gene sitemiz çok geniş, çok eski bir site burası. Yaklaşık 25 yıllık ama evlerin bütün bakımları, tadilatları, her şeyi yapılmış. Şöyle görüyorsunuz, veranda alanı inanılmaz derecede geniş. Buradan bile, en alt kattan bile full deniz manzarasına sahip. Şöyle manzarayı gösterelim size. Burada tabii çok büyük bir bahçe alanımız yok. Genelde veranda alanıyla kapatılmış ama küçük ekilip biçilebilecek kadar hobi bahçesi gibi, böyle hobi bahçesi tarzında küçük bir yer bırakılmış. Buraya da isterseniz küçük bir şeyler ekip uğraş verebilirsiniz. Şöyle içeriye doğru geçelim isterseniz, iç kısmını anlatalım. Villamız 3+1, zemin katta salon, mutfak ve bir küçük tuvaletimiz var. Tuvalet alanımız orta katta 3 yatak odamız var. En üst katta zaten teras kısmımız. Şöyle içeri geçmeden önce bu kısmı da gösterelim sizlere. Dediğim gibi tam müstakil site içerisinde. Yeni gelen evlerimizi takip ediyorsunuzdur. Akbük'teki bütün portföylere bakıyorsunuzdur muhakkak. Genelde bitişik nizam villalara istenilen rakamlar bunlar. Hatta bunun bir tık üstünü bile isteyenler var. Buranın en büyük avantajı tabii ki tam müstakil olması ve inanılmaz derecede güzel bir deniz manzarasına sahip. Salon kısmına girdiğimizde şöyle ayrı mutfak tarzında küçük bir alanı var. Burası salon kısmı, ön tarafı dilerseniz ön tarafa doğru büyütebilirsiniz salon alanınızı size küçük gelirse. Fakat ben pek gerek duymuyorum çünkü genelde kullanım alanı ön kısımdaki verandası. Burada bir mutfak alanımız var. Mutfak dolapları bana göre yani kullanılabilir ama değişirse çok daha güzel bir hale gelir burası. Şurada bir küçük bir bölmemiz var. Merdiven altını böyle değerlendirmiş. Dilerseniz buraya da bir kapı yapıp kapatabiliyorsunuz. Hemen alt kısımda bahsettiğim tuvalet alanımız da burası. Şöyle gösterelim. Bu arada evimiz full eşyalı bir şekilde satılık. Burası, tekrar rakamını söyleyeyim, 5 milyon 750 bin liradan pazarlıklı full eşyalı site içerisinde tam müstakil 3+1 bir villa burası. Yukarıya doğru çıkalım. Merdivenlerimiz o kadar dik değil.
Korkuluklarına kadar yapılı. Yani aslında bir temizlikle geçip oturulabilecek bir hale gelmiş burası. Yukarı çıktığımızda sol tarafta küçük bir odamız var burada. Tek kişilik bir yatak sığmış buraya. Hemen onun ön kısmında ise daha geniş bir yatak odamız var. Buradaki yatak odamızın önünde de bir balkon alanımız var. Buradaki balkondan da çok güzel bir manzaraya sahip. Dediğim gibi zaten en alt katta da gördünüz. En alt kattan en üst kata kadar her yerden deniz manzarasına sahip burası. Diğer yatak odamıza geçelim. O da hemen sağ tarafımızda. Buradaki yatak odamız da diğerine nazaran birazcık daha büyük. Aslında normalde diğerlerinden daha küçük bir yatak odası buraya kadar olması lazım ama buradaki ev sahibi buradaki balkon alanı değerlendirip odanın içine dahil etmiş ve daha geniş bir hale getirmiş. Yani buradan bile zaten manzarayı görüyorsunuz. Odaların içinden bile deniz manzarasına sahip. Dediğim gibi full eşyalı bir villamız. Hemen sol tarafımızda banyo tuvalet alanımız var. Çok büyük bir masraf isteyen herhangi bir şey göremedim evde. Zaten temiz. Dediğim gibi bir temizlikle buraya geçip oturabilirsiniz. Üst kata doğru çıkalım teras alanımıza. Bana göre en can alıcı bölgesi burası. Sitemizin hemen giriş kısmından 5 metre 10 metre arası yürüdüğünüzde direkt zaten evin önüne kadar geliyorsunuz. Burada da çok güzel bir manzaraya sahip dediğim gibi. Şöyle manzarayı göstereyim size. Çok geniş bir alan burası. Çok kullanışlı. Özellikle akşam güneşi battıktan sonra tam oturulabilecek en güzel yer burası diyebilirim. Tekrar evle alakalı bilgileri vereyim size. 3+1 tam müstakil site içerisinde denize 700 metre mesafedeyiz. Ön tarafımız plaj, marketlere çok yakın bir alandayız. Fiyatımız tekrar söyleyeyim full eşyalı 5 milyon 750 bin liradan pazarlıklı. Siz de bu güzel villanın sahibi olmak istiyorsanız aşağıda bulunan numaradan bana ulaşabilirsiniz. İyi seyirler diliyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.